Evet, Amerika'da evlendiniz ve diyorsunuz ki ben evlendim, karımı veya kocamı çok seviyorum. Hükümete de ben bu belgeleri göndereceğim. Evet, Amerikan hükümetler artık burada evlilik yapanları takibe başladı. Yani gerçekten mi evlendiniz, sahte evlilik mi yaptınız? Bu tip dokümanları sizden bekliyor hükümet. Neyi mi bekliyor? Beraberseniz, gerçekten evliyseniz diyor ki size banka dokümasyonu, yani bankada beraber ortak hesabınız var mı? Faturaları beraber ödüyorsanız faturalar, telefon faturası, su faturası, elektrik faturası, herhangi bir şekilde adınızın birlikte olduğu faturalar. Neler mi diyorsunuz? Kira sözleşmesi, yani ikinizin birlikte oturduğuna dair kira sözleşmesi veya bir ev aldıysanız beraber evde oturduğunuza dair bir sözleşme. Beraber çekilmiş resimler. Evet, beraber çekilmiş resimlerinizi de istiyor. Yani sizin gerçekten bir evlilik mi yaptınız, yoksa sahte evlilik yapıp sadece burada bir doküman için mi evlendiniz? Onu bulmaya çalışıyor. Bu belgeleri 7-10 yıl öncesine kadar isteyebiliyor. Yani saklamak zorundasınız. Karınıza veya kocanıza bankadan bir para gönderdiyseniz, işte faturaları ödediyseniz bu faturaların bir kopyasını göndermek, vermek zorundasınız hükümete. Niye? Çünkü ben bu kadını sevdim, gerçek evlilik yaptım demenizi ispatlamanız için. O yüzden herkese bol şans diliyorum. Lütfen bütün belgelerinizi saklayın.